Görüştüklerini neden saklıyor ki? Yoksa aralarında bir şey mi var? Daha önce de görüşüyorlar mıydı? Bana Alev Hanım'ın bu yıl üzerinde çalıştığı tüm dosyaları göndermenizi istiyorum. Hizmet aldığı ek firmalar varsa onları da. Evet, hemen.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı. Bilgi işlemden Cüneyt Bey'e ulaşamıyorum. Acil beni aramasını söyleyin. Hemen.
Getirdim Ökkeş abi.
Ah sağ olasın hanım kızım, sağ olasın. Aman ne güzel de çiçekler getirmiş kızım benim. Ah.
Ökkeş abi, bunları böyle kenarlara diksek sence nasıl olur?
Tabii olur tabii, neden olmasın. Müzeyyen Hanım gelsin, onun onayını alalım. Ondan sonra dikeriz, tamam mı kızım?
Tamam.
İşiniz bitmedi mi?
Ah, daha başlamadı ki bitsin Ömer Bey oğlum. Annenizi bekliyorum. Aa geldim mi acaba? Durun ben bir bakayım.
Geldi geldi. Odasında Ökkeş abi. Dinleniyor şimdi.
İyi peki. Zehra Hanım kızım şunları şöyle dikelim diyor. Acaba nasıl olur?
Olur Ökkeş abi. Neden olmasın?
Olur mu dersiniz?
Olur olur.
İyi peki o zaman başlayalım biz.
Ama...
İstemiyor musun?
Hayır hayır, isterim tabii. Geçmedim hala. Çayını içmedin mi?
İçtim. İyiyim ben. Geçti.
Tamam, sen biraz dinlen istersen. Yani benden istediğin bir şey var mı? Bir çay daha yapayım istiyorsan.
Yok yok, hiç gerek yok. Hadi siz devam edin. Kolay gelsin. Kolay gelsin Ökkeş abi.
Sağ olasın, sağ olasın Ömer Bey oğlum. Ah, <laughs> Ömer Bey oğlum sultanının mutlu olmasını istiyor. Kıyamıyor tabii. İtirazı istemiyor ona göre. Hadi başlayalım, sen de yardım et bakalım.